Sıra giriş sırasına göre gidiyor zaten.
Nice.
Aha ökök
Başta herkes bir kaza yapmamasına önem göstersin arkadaşlar.
Evet.
Lütfen. Aynı
Aynen. Start ilk virajı dönsek sıkıntı yok ondan sonra.
Aynen.
Aynen. Sonra sıralanırız zaten.
İnşallah inşallah.
Amin.
Hadi bakalım.
Hadi.
İnşallah inşallah.
Videoya giriyor mu?
Ben şu an videodayım.
Ya aç direkt girsin. Giriş miriş ya Fero gibi bir durum yok sonuçta.
Aynen.
Yapsın işte da. Abi girişini yap.
<clears throat> Benim öyle değil ya.
25 saniye var.
Oo, o zaman gaz kes ya.
Twitch'ten alır atarsın ya ilgili kısmı kesip.
20 saniye.
Oğlum bir almıyor lan.
Bu arada aracın benzini full bro. Yani niye böyle bir şeye girdi bilmiyorum diyeceğim ama pist uzmanından
70 litre.
Ağırlık.
mı?
Aha başlıyoruz.
Aha.
<clears throat>
Jump start yapmayın, pite gidersiniz ha.
Ben de otomatik vites zaten.
Lan fren devam et lan, durma önümde.
Sakin, sakin.
Sakin, evet. Hiç gerek yok. Acele yok. Acele yok. Evet. Devam.
Yapıştır.
Yapıştır yapıştır lan. <laughs> Abi transitte lan önüne gidene bak şimdi. <laughs> Aha 3-2 geçtim.
Yavaş.
Ben göreceğim sizi bir sonraki virajda.
Allah!
Kavgalar başladı yukarıda.
Ferhat kaza yapacak bak.
İleride.
Ferhat kesin kaza
Bak
Ne yapıyorsunuz oğlum?
yapacak.
<laughs>
Ferhat kesin kaza yapacak.
Kader yanlamaya çalışma.
Eren
Dokunmayın, dokunmayın.
Sen vurdun oğlum. Allah aşkına korna basmayın bak çok stresli ortam zaten. <laughs> Oğlum.
Çok kötü oğlum. Görüntü çok iyi.
Kim bu geçen Fred?
Kaza yok. Aa.
Kafam ah. Öldüm
Fero öldü.
Ferhat çekil.
selamünaleyküm.
Lan eşşoğlu eşek.
Yavaş. Heh, tamam iyiyiz iyiyiz iyiyiz. İyiyiz. Allah kayma kayma ne olursun.
2 4 çok iyi şu an.
Tamam güzel. Siz dörtlü iyisiniz. Ben aradayım. Arkamızdan Zülfü abi.
Murat solundayım.
Gördüm gördüm.
Ferhat bokunun yüzünden oldu hep.
Arkadan hızlı geliyorum gençler, çekilin.
Biri bana vurdu.
Arkadan hızlı geliyorum bak bak. Yol ver Eren.
Kimse vurmadı lan sana.
Eren yol ver, çekil.
Vallahi
Ben de
Kendi kendine kaydın.
vurdu biri.
geçiyorum.
Yok yok, biri dokundu bana. Şahitlerim var.
<laughs>
Ha oğlum. Çıkamıyor yokuşu.
<laughs> Hız kesiyor evet.
<laughs>
Nasıl yetiştiniz oğlum siz bana?
Buradan falan hep güvenli dönüyor yani bak.
4 daha 5'e atamadım vitesi.
Ben çok iyi döndüm ya. Murat'la hala yan yanayız.
Lacivert sen misin?
Evet.
Serhan abi geliyorum, yol ver.
Galiba. Evet evet benim.
Açılın.
Ne açılın oğlum? Hadi gidiyorsun işte. Manyak. Aha geçtim Murat.
Yarış oğlum bu, yol verme var.
Şey açık mı abi?
Ne yapıyorsun oğlum?
F11.
İsmin gözüküyor gözüküyor.
Yapma oğlum öyle. Çarpma çarpma bak.
Yok yok, şey diyorum. F11 aynı anda.
Açık açık görüyorum seni.
Yüksek kaç. Ha.
Eren yıkacak ortalığı.
Hoppa. <laughs>
Kadias yana başladı yine, psikopat, çekil şuradan manyak.
<laughs>
Duruyor mu lan burada bu? Durdu.
Allah.
Kuma uçtum.
Sarı bayrak. Hayır hayır. Oğlum ya. Oğlum ya. Helal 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 helal.
Ya güzel.
Allah cezanı verecek.
Ya.
Devam. Devam. Dokunmadım.
Bekliyorum biraz.
Aman Allah'ım ne çıktım oradan be.
Fero geç. Yavaş oğlum. Yavaş oğlum. Heh.
Player sen misin brocum?
Ya.
Evet devam.
Bu sarı.
Ne bura komple herkes yanladı mı bu virajda?
Bekliyorum.
Abi bir şeyler oldu da ben de anlamadım.
Evet abi. Ulan.
Benim arkamda oldu hepsi. Takla attırdılar bana.
Ya Sefa abi sen hangisisin? İkinci mi?
Mavi. Maviyim ben,
Sefa abi en arkada şu
Yo
en arkadayım şu anda.
an.
arkamdaki. Yo Ferhat abiymiş o.
Deli gibi gidiyoruz <laughs> yemin ediyorum.
Bak burası çok güzel. Bak aşağı iniş var ya, inanılmaz iyi şurası.
Evet. Dikkat edin şurada ha. Bak çıkışında buranın çıkışı çok tehlikeli. Dikkat edin.
Abi bu dönüyor ya. Şey yavaş gittiğimiz için sarı bayrağı yedi biri. Murat galiba dışarıda, evet.
Ben çıktım ya. Ben çıktım.
<laughs>
10 sekund bilmem ne diyor. Allah razı olsun.
Adam piti kesti galiba.
Yapmıştır.
<laughs> Fero ban yedi. Diyecek şey ceza.
Abi.
Yavaşlayacaksın Fero ya da ceza yiyeceksin. Öyle mi diyor?
Bilsin ya.
Finish'e gelmeden evvel yaparsan sorun olmaz.
35'e ineceğim mi? 35 yazıyor.
Ne diyor? Tamam.
35'e düş diyor.
Komple yavaşlayacaksın işte.
Ama öyle yerde durmuyor Fero, şimdi bak hepimiz basıyoruz.
Finish'e gelmeden evvel yapma.
Yıkarsın ortalığı.
<coughs> Burada durma, burada durma, git.
Vallahi yaptım. Durdum, geçtim, gittim, yazı gitti. Bu saatten sonra onlar düşünsün.
Tamam bas şimdi.
O.
Aa!
Lan
Serhan abi geldim
İyiyiz, iyiyiz,
sakin ol.
Serhan abi.
iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Abi sağ tekerler topraktaydı, kaydı.
Aa, dur bebeğim.
KDA'sı geçtik.
Hadi yanlaya koysun.
Murat gidiyor. Üçüncü sırada Murat. Kaçıncı sırada Murat? Üçüncü sırada. Dörtte Zülküf abi iyi gidiyor ha. <laughs> Cayır cayır. Zülküf abi kaydı.
Dedi ve <laughs> sunucu.
Murat kaydı. Zülküf abiyi geçtim.
Sunucu şeysi. Dur Zülküf abiye bir vursam düzelir mi?
Of, düzelttim.
Düzeldi mi abi? Düzeldi. Güzel.
Düzelttim ben düzelttim.
Allah ben öldüm. Allah kahretsin ya.
Murat'ın ensesine yapıştım şimdi. Murat'ı geçiyorum. Oo hadi görüşürüz.
Ama çarpmadan geç.
Çarpmadım ya.
Bana geçeyim.
Çarptın mı?
Çarptı çarptın.
Pardon.
<laughs> Hayır bu ne?
Allah.
Bırakıyor bir anda arkaya, dikkat et diyecektim de.
360 attım ben.
Dur bekle bari, arkadakileri de gelsin. Gelsinler.
Yavaş yavaş.
Geldiler zaten.
Çok arkada.
Abi bir şey diyeceğim. <laughs>
Öyle bir dönüş yok.
Arada
Aa! <laughs>
<laughs>
Ferhat çekil.
abi harama hile kattın. Şahitlerim var.
Serhan abi yürü.
Herkes orada tıkandı yalnız ya. Çok güzel. Bekleyin beni.
Arkamdaki kim bu lan? DHL kim? Sarı DHL.
Zülküf abi mi sarı?
Ben.
Zülküf abi.
Ha, sessiz sessiz geliyor var ya.
Serhan abi azıcık dokun. Rampa çıkıyoruz rampa.
Lan ne biçim virajmış.
Dur oğlum. <coughs> Bekle, yaklaşsınlar biraz.
Araba
Pardon Murat.
Yakaladık orayı bekle.
gaz demiyor.
Aha Orhan geliyor.
<laughs> Aa geldiler tamam ben basıyorum.
Bas bas. Yaklaştım.
Abi çekmiyor.
Ben burada birini gördüğüme göre yeterli.
Çıkmıyor lan araba hayda.
Çekmiyor aynen, orada çekmiyor, vites düşürün.
Bu kadar diyez, pardon canım benim.
Serhan'ın rüzgarından yararlanıyorum.
Yok, rüzgarından yararlanmıyorsun.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ben vitesleri anlayamadım.
Hasar da açmak lazım burada ya. Hasar da açmak lazım.
Vites atman gerektiğini söylemiyor ya.
Murat'ı ben nasıl tam gazla geçiyorum şu anda?
Bu arada GT'deki gibi sağa bir anda çıkayım dedim.
Aha çıktı.
Ya yok öyle bir şey abi. <laughs>
Tokyo Drift oldu bir anda.
Bura dönüş, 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 dönüş. Döner mi? Döndü. İyi.
Çıkmıyor.
Hayır.
Burada sakın yavaşlamayın yoksa bir daha bir şey yemiyor. Gaz yemiyor araba.
Harbi ha.
Ye hiç yemiyor burada.
Kim o beni geçer? Aa geliyor yanımdan ha. Zülküf abi geliyor dari diri dari diri diye.
Sefa sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun lan?
Ya sen nasıl yavaş gidiyorsun ben onu anlamıyorum.
Vitesi erken değiştireceksiniz birazcık.
Serhan abi geliyor.
Aynen vitesi erken değiştirmezsen şey yapıyor.
Otomatik viteste benim bu arada. Ondan mı?
Ticari sürmeyenler süremez.
Yok abi Murat bayağı benzini bitti arabanın. Kadiyası da geçti. Allah. Geçtim derken çarptım.
Ha.
Hayatım boyunca ticaret sürdüğüm için avantajını düşüyorum abi.
Ha, havam mı alıyor Serhan abi?
Evet.
<laughs> Adam havamı alıyor ya.
Bayağı evet motor gitti ya sanki ya. O derece bir yavaşlıkta.
<laughs>
Of çok kıran kırana gidiyor şu an.
Solda kal. <laughs> Zülküf abi solda kal.
Zülküf abi çok pis sürüyor yalnız abi. Bir anda burnunu kırıveriyor önüne.
<laughs> Vallahi korkuyorum.
Birader biz hızlanamıyoruz. 100 kilometre takılı kaldık.
Evet abi yüzde niye gidiyor bu araba? <laughs> Bir ara 120 görüyordu bu.
Serhan abi.
Ulan
Neyse Zülküf abi yavaşladı yanlışlıkla, şimdi onu geçeceğim biraz.
Şu an pis gidiyor da.
<laughs>
Açıktan alacağım korkma.
Kıran kırana mücadele. Zülküf abi bak baskıya dayanamadı, yoldan çıkıyor.
Siz önde bizi görseniz. Biz yan yana gidiyoruz şu an.
Oğlum önde tek kişi yok mu?
<laughs> Araba.
Yok.
yalnız bir şey soracağım. Haritanın bazı yerlerinde sanki force feedback gidiyor.
Allah.
Size de gidiyor mu?
Yok hayır öyle bir şey yok ya.
Zülküf abi
Allah.
Hadi geçmiş olsun.
Tüh. Kaptırdık ya.
Lan ne kadar heyecanlı lan.
Kadeas drift ata ata geliyor arkadan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum
Arada abi onun bar var böyle bir tane doluyor. <laughs> Patlıyor orada bir.
Aynen.
asfalt oynar gibi değil mi?
Evet.
Drift level diye.
Orada olmaz o Kadiyas. Oho. Yok olmadı.
Of.
Tamam.
Bak şimdi.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Araba boğulunca arada şey debriyajla şey yapın.
Pompala.
Pompa mı?
Pompalayın debriyajla.
Aynen çıkıyor.
<laughs>
Vites aralıkları çok gerçekçi olmuş biliyor musunuz?
O otomatikte oluyor ama.
Hızlı geldim. Kadiyas çekil.
Hayır hayır abi ben şimdi manueldeyim.
Serhan'a diyorum, Serhan'a. Serhan'ın dediği otomatikte oluyor.
He.
Yetiştim. Nasıl oluyor?
Yo ben demin öyle yetiştim işte şeye.
Ha.
Yokuşta baktım boğuluyor. Hakikaten dönüyor yani.
Tam gaz giriyor mu buraya? Giriyor.
Giriyor giriyor.
Oo geldim kıçına Serhan abi.
Vallahi ben hız kestim biraz ya.
Bu yokuş çok fena.
Çekmiyor yine.
Bu yokuş çok fena.
Çekmiyor. 75'te çıkıyorum.
Zülküf abi çok yavaşladın. Kaç kenara. Hakkın burası. Allah çok kötü vurdum abi ya. Dur bakayım düzeldik mi? Düzelmedik değil mi? Set bayağı set oldu bu.
Ben offroad'a başladım.
Yo iyiyiz. Tamam güzeliz. Murat da geçti. Okey.
Ah be.
Sığamadık Zülküf abiyle.
Yemez burayı bak yavaşla. Dedim sana yemez diye.
Allah!
Ferhat Aydın kaç.
Sen miydin abi? Ben de kaçtım vallahi. Lan bir döne döne geliyor.
Nasıl siktir ben.
O nasıl geldi döne manyak. Hadi ne yapıyorsun?
<chuckles> Serhan abi o nasıl bir toplama?
<laughs>
<laughs> Hı, hadi. Burada
Sarı bayrakları görüyorum.
Sen sadece sarın, ben her türlü renk gördüm kanka.
Oo Kadiyas patlamış.
Orhan abi burada Salim abi olacaktı.
Aa lazım buraya o ya.
Yok be yıkar ortalığı valla. Süremez ki arabayı. Yok force feedback yok.
Yok ya.
Yok o yok. <laughs> Ben canım.
<chuckles> Ya lafları çok iyi ya.
Evet.
Abi sabahtan beri otobüsü seçtireyim.
Zülküf abi yine sıkıştırıyorum bak.
<chuckles>
Lan kim yaptı lan burayı?
Geldim Serhan abi.
Ferhat'a yaklaştım seviniyorum. Ferhat niye yavaşladın?
Kanka yeni çimenliğe çıktım 35.
Bir şey söyleyeceğim. İkinci tura benzinimiz yetecek mi bizim?
Yeter abi.
Benim full.
Ben çeyrek diş yedim. Çeyrek diş yedim.
O ne lan?
Oha.
Ben de öyle.
Jose Fernandez Sanchez kim lan?
Fernando Sanchez kim girdi? O kim abi? Online'dan girdi galiba. <laughs> Adam baktı manyaklara bak transit oynuyorlar.
Lan dur.
Kadeas bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Aynen.
<chuckles>
Aa 135 100.
Aynen 130 görüyor kanka burada.
Aa Serhan abi son düzlükte top speed'i ne olacak acaba?
Oğlum bunlar uzamış, bu ne lan?
Hiçbir fikrim yok. Gidebilecek miyiz? Birbirimize rüzgar alalım bari.
Değil mi?
Vallahi Sefoş'un arkasındayım direkt.
Son düzlük dümdüz değil mi? Piti yok.
Yok yok dümdüz basıyoruz.
Güzel. Geldim. Aç azıcık.
Gördüm. Açtım.
Bizim grubun başı da Orhan abi. Ona yaklaşmaya çalışıyoruz şu an.
Yapamıyoruz, adamı iyi kaptırıyor.
Yok aynen.
Ben yaklaşıyorum da cidden iyi gidiyor şu an.
Yok yok düzlükte şimdi. Dur bakalım.
Burada bayılacaksınız hepiniz beyler.
Adamın vites atma animasyonunu izliyorum Serhan abiden.
Frene bassana.
Hızlı çıkan öne geçer burada bak. O kadar ciddi bir viraj şu an bura. Fero aman diyeyim bak. Çok önemli bura kanka.
Kanka sağa gelme. Sağa gelme.
Tamam.
Sağa gelme.
Tamam gelmiyorum gelmiyorum gelmiyorum. Sıkıntı yok. Yetiştik yetiştik
Gelme.
Ay, kaç basıyorsun şu an?
yetiştik.
Murat geçecek.
Bak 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 bak.
139, 140.
Ben de geliyorum abi. Hadi oğlum. Yapıştır.
Serhan abi tekrar.
Fero arkama geç Fero. Yanımda değilsin,
Rüzgar alıyorum.
Yetişemiyor.
Çok
arkama geç Fero.
<laughs> Araba gitmiyor.
Gelemem.
Fero ben. <laughs> Fero.
<laughs>
Gelemem. Abi sağa gelirim abi.
Hadi.
Arkama gel, arkama rüzgara gir. Tamam.
Serhan abi hayır.
Çok fena yapıştırdık be.
Kim o? Kim o şerefsiz kim o? Sefa gidiyor.
Hadi görüşürüz. Çok güzel rüzgar aldım.
Yine
Sen de geç abi, sen de geç arkasına, sen de geç arkasına.
Allah geçemiyor. Geçemiyor hadi hadi hadi.
<laughs> Tıkandı oğlum abi minibüs.
<laughs>
Çok fena girdim ha.
Benimki 120, 120'nin üstüne çıkmıyor benim araba ya. Sonunda sıkıntı var.
135 basıyorum şu an aga.
130 130'larda benimki.
134. Yavaşlamaya başladı, yokuştayız.
4'ten 5'e biraz erken atacağım.
3.
Aynen.
Yap kuyruğu, yap kuyruğu, yılan olduk.
Kardeşim yılan yap kendini.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Bu adam var ya.
Beyler buraya 130'da girersek dönemeyiz biliyorsunuz değil mi?
Dur 140'a çıktım.
Evet.
Hadi.
145.
Sen düşünsün abi. En önde o. Ben ona vurarak durmayı düşünüyorum.
Hadi. Frene basanın pirinci kırılsın.
Fren yapacağım.
Öyle mi dedi? Ne deniyor?
Fero fren yapacağız. Fero fren yapacağız. Fero. Fero yapma.
Ben 5'e çektim kanka direkt.
Serhan abi yapıştır.
Ben geç istersen burada ya. Gerçi içerisi benim şimdi sen bana.
Dur bekle de gelsinler biraz ya.
Tamam.
Action çıksın.
Oo döndü valla.
Ya. Kardeş biz gerçek hayatta bunları sürüyoruz. Bunlar oyuncak. Oyunda mı süremeyeceğiz?
Şimdi uçtu. Bak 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 bak.
<laughs> Oyuncağı gördü oyuncağı.
<laughs> Hayır kitleme kitleme.
Aa,
Of.
Ya.
ayıp ayıp.
Ya.
Hadi Sefa'ya geçiyorum.
Abi.
Bas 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 bas.
<laughs> Geçtim. Ama burada çok iyi. Go.
Aa, Serhan abi de geçiyorum. Sol ve
Onu arıyor orada ya.
Serhan kaza yapmış herhalde.
Bekledim sizi. Yo bekledim ya. Çok açtık biz arayı şeyle.
Vay.
Aynen.
Burada nasıl aşağı akıyor araba ya?
Ferhat kabusun olacağım senin birazdan.
öyle mi diyorsun?
Ferhat zaten kaza yapar şurada.
Evet.
Sen öyle bir şey yapmana gerek yok senin.
Evet.
Aha bak burada yapacak mesela.
Evet.
En arka uçtu ki.
Abi underground dönüşü yaptım.
Offroad modum açıldı. <laughs>
Offroad modu açıldı. <laughs>
Orhan abi çok iyi topladı.
Abi, abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Pardon abi.
Ya kabus oldu, al oldu.
<laughs>
Kabus çekil kenara.
Kaydım ya. Kaydım ya.
Kabus Kerim.
Çok pis kaydım.
Ama ya viraj çıkışlar o kadar önemli ki direkt yetişiyorsun ya. Yavaş araba ya bir de.
Aynen.
Abi.
Mesela şurada bak. 7 bak şimdi nasıl bak.
Ya.
Nasıl geliyorum? Bak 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 bak. Ta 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 ta.
Serhan abi söyle herkes bileyim şu anda.
İşte oğlum. Ver kırbacı, ver kırbacı.
Bassam en öndesin o derece.
Şöyle yapma öyle şeyler. Eren'e yaklaştık.
Eren'e yaklaşmak zor be bro.
Buradan uçabilir miyiz ya?
Oğlum önümüzde. Ya abi 120 ile çıkıyoruz.
<laughs>
Vites getiremedim.
Bayıldı artık.
6'ya vites kaçtan sonra aldım sak.
Ha siz de otomatik oynuyorsunuz, manuel oynuyorsunuz, ondan böylesiniz.
Yok yok. Manuel.
Ben de otomatik kanka.
Aynen oğlum manueliz biz.
O sıkıntı abi. Fark yaratır.
Aa 145.
Fero 150 diyorum ben.
153.
Sen ne yapıyorsun? 157.
153. Allah.
Geçtim ben seni.
Havada bir boş teker döndü.
İbreyi yük... Aa kanka öyle sok.
Neyse siz şu virajda bir virajda çıkarsın.
Değmedim vallahi değmedim. Allah Fero fren Fero fren Fero fren Fero fren. Gittik. Dur bakalım iyiyiz.
Çok zevkli lan. Beyazlı kim?
Orhan abi.
Sağındayım.
Deli gibi geliyor.
Gördüm. Sıkıntı yok.
170 dedim gidiyorum.
Oha lan 170 çıktı.
Oha.
Yer bırak lan.
Bayır aşağı ne güzel gidiyor be.
Fero.
Evet burası çok iyi.
<laughs> Akarak geliyor Fero.
Abi farkındayım. Aha ölüm noktası. Dış iç. Lan fren.
<laughs> Dış iç deyip dışarı uçtu direkt.
Fren lan fren.
Yine ceza yiyecek orada.
Fero girme, girme oradan girme.
<laughs>
<laughs>
Ya Allah belanı vermesin Fero.
<laughs>
Bütün yarışı tıkadı orada.
Direkt flow'umu kesti herif ya.
Dönmüyor lan. Dön benek. Ulan Serhan abi gene geldi.
Solundayım.
<laughs> Sen nasıl yetiştin abi ya? Bak sırf senin için sabahtan beri herkes önünde duruyorum.
Ağzını oğlum senin.
Abi söyle şu an direkt çimenlere gireyim o derece yani.
O seni layığıyla dövmek istiyor.
Burayı bile tam gaz alıyor ya. Arabaya bak.
Oğlum çok iyi ya.
Allah.
Bundan sonra buranın geleneği olsun abi bu ya.
Burada sürücülük konuşacak işte dönüşlerde. Fero evet.
Underground dönüşüne devam kanka.
Abi. Ah ya.
Ah be.
Döndün galiba. Dur dur dur. Topladım de.
Tamam tamam, devam et devam et.
Evet topladım. Şu an kim ne kadar... Gerçi sonuçlar çıkacak az sonra karşımıza değil mi?
Aynen.
Bitince yarış. Kim kaç puan değil de kaç kişi geçtin sen?
Ben bir sürü puan kaybettim ya. Hep off.
Oğlum sen sondan başladın şu an üçüncüsün. İyi yani
Ama
Lan
skorun.
3 kere şey yaptım kankam.
Ha, süre olarak bilemiyorum tabii.
Çimene gittim ben 3 kere.
Kim kaç kişi geçtiğini merak ettim ben ondan. Ay belim.
Şey gibi sürüyorum böyle öne kalkmışım. Arabayı koltuğa yaklaşmamışsın. Belim ağrıdı lan.
<laughs>
O kadar ciddiye almışım ki.
Vitesi erken atın. 3900'de falan.
Of. Bittim vallahi bittim. Yordu ya. Arkada aralar açıldı.
En arkadaki kim?
Bilmiyorum şu an.
Biz varız en arkada.
Benim arkamda biri var mı?
Var var. Herkes sürüyor şu anda da. Hata yapan yok artık. Belli yani yerlerimiz.
Oturdum diyorsun.
Belki Fero yapabilir.
Yani.
O da hata değil de <laughs> olabilir değil mi?
Yok yok.
<laughs> Oynuyorum.
Bilerek yapmam abi ya. Kimsenin oyununu bozma hakkım yok da. Şey. Alışık değilim ben rally yani yarışmaya.
Rally.
<laughs>
Rally.
O kadar yabancı ki konuya.
<laughs> Benim olayım kaza aslında.
<laughs>
Serhan'a nasıl yaklaşıyorum ben burada?
Geç attım vites.
Serhan sen manuel mi yapıyorsun? Kullanıyorsun?
Ha.
Ha. Oğlum ya siz de.
Pedal kullanıyorsun değil mi?
Hı?
Pedal kullanıyorsun Seren abi.
Hmm.
Serhan'ı yedim o zaman ben.
Yedin. De önüme geç zaten hızlanayım ben de senin sayende.
Dur bakalım ne olacak göreceğiz. Ama kesiliyor oğlum, yokuşa geldik yine.
E ya 108'e kadar düştü.
Geçersin. Geçemedi ya la.
Geçtim geçtim dur. Geçtim tamam. Ulan kör bile arabayı <laughs> yavaşlatıyor ya. Çıktığın gibi 2 kilometre kaybediyor araba. Var mı yer? Hızlı mısın? Hızlısın.
Yok yok daha
Aman. Tırsıyorum lan. Allah. Radarda dokundun ha.
pardon. Aynen.
Ama ben hissetmedim. Buraya yemiyor. Ben kaybedemem.
Lan bir viraja ne kadar yaklaştınız lan.
Hadi oğlum. Bir şey diyeyim mi? Düzlükte seni yerim Serhan böyle gidersek. Ama farkı açtın. Oğlum nasıl dönüyor lan oradan öyle?
Viraj
Kaydı.
yok.
Hayır. Tamam. Güzeliz. Güzeliz.
Bu nasıl bir heyecandır bunu?
Hata yapmak yok.
Ben o şeydeki virajda dönmesem ben şeye de yakalanırım.
Aynen öyle.
Fero'yu mu?
Yok.
Murat sen misin arkamdaki?
Eren'i.
Odur abi.
Ben bayağı arkandayım ya, ben değilimdir.
Işık yakan sen değil misin?
Yok.
Hadi yaz abi. Işık yakıyorsak hadi yaz.
Hı, geldim.
<laughs>
Hem sürüp hem bunu yapıyorsak hadi yaz. Yani başkası olamaz.
O değil. Transit arka kapalı değil mi? Nasıl geçiyor bu ışık arkadan benim önüme?
Düşün adamların mühendisliğini düşün yani.
Onu sorgulama abi sen ya.
Ford mühendisliğini.
Abi ben gittim.
Aa Eren'i.
Ne kadar gittin Eren onu söyle.
Aa yakaladım valla. Gel gel kanka, herkes geçer.
Vallahi mı?
O derece.
Ver ver sonuncu olsun, sonuncu olsun.
Aha burada ya.
Yapış yapış yapış. Allah'a sarı görüldü. Açın dostları, açın dostları.
Ya.
<laughs>
Sarı bayraklar geldi. Güzel.
Ya.
Bana yarar. Bana yarar. Oha Fero ters gidiyor. Fero dur, Fero dur, Fero dur.
Aa!
Girme yola,
Oğlum niye
Geç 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 bas.
girme yola.
yavaşladın?
Tamam.
Aha düzelttim.
Hayır ben de gidiyorum.
Hassiktir ne oluyor?
<laughs> Ben bir şey yapmadım ki.
Oğlum niye yaptın?
Ben de vurdum birader. Nasıl durduğumuz çok önemli şu an. Şu an nasıl durduğumuz çok önemli.
<laughs>
Tamam güzeliz, güzeliz. Çekil Seren, Seren çekil.
Çok güzel gidiyor ya.
Seren çekil.
<chuckles>
Eren ayıp ayıp.
Eren çevirdin lan beni orada.
Vallahi bak dokunmadım. Dokundum da mecbur yani bana da arkadan itelediler.
Ne? Kim yaptı lan sana bir şey? Sarı bayrak var yine.
Ferhat.
Ne, ben
Herkes
Ferhat tabii ki.
orada bile değilim.
<chuckles>
Ben orada bile değilim. Ay 35 saniyeni senin.
<laughs> Kimi yaptığı belli oldu.
He bak. <laughs>
Hayır hayır, ben çimene girdim diye.
<laughs>
He, tamam.
Orada değildim, ben uzaktım.
Hadi öyle olsun, hadi tamam.
<laughs>
Orada olsam ben yaptım lan derim. Yarışıyoruz der gibi abi.
Çok pis geliyorum ha.
Belli.
Fark ettim.
<laughs> Vallahi deli gibi geliyor.
Fero'ya da yaklaştım ben ama yine kapattım.
Ben çimene girdim ya kankam.
Aynen.
O yüzden bir sıkıntı oldu.
Hadi oğlum. Eren nasıl uzadı oğlum o kadar yine?
Hepimiz kaza.
Döndük oğlum biz.
Doğru. Fero da döndü, biz de döndük. Doğru.
Ben de döndüm ama.
Hayır oğlum, sonra biz bir daha döndük.
İki kez döndüm ben. Bir siz gelmeden önce döndüm, bir de siz vurdunuz öyle döndüm.
Hayır. Evet güzel. Bu Seren'e yarar. Düzlükte yiyeceğim Fero seni.
Oğlum otomatik vites çok kötü lan.
Nasıl kötü lan?
Devir vermeden atıyor diğer vitese.
Oo, ben bilmiyorum, şimdi görürsün bak.
Bir yerde otomatik sürülmez abi. Islak şanzıman olmadıkça.
Islak şanzıman ne lan?
O tipslerinki var ya.
Otobüs.
<chuckles> Otobüs.
Otobüs.
Biz. Aha düzlük Sefoş gel.
Geliyorum kanka. Kaç hızdasınız? Seren daha hızlı.
Şu 125.
127.
129.
130,
140,
139.
131.
145.
Tamam böyle kalacak ya.
135.
Eren sen uzadın zaten manyak. Seren geliyor. Finish nerede? Finish nerede? Alo.
<chuckles> Finish'e daha çok var.
Abi bu final lap değil mi?
Bitti oğlum, gidiyoruz.
Bitti bitti.
Daha var finish'e.
Beni geçer misin acaba? Geçer mi geçmez?
Sağ sol var biliyorum da. Önemli olan yer bura. Yok tamam, herkes aynı ya. Hızlar eşitlendi. Fero uzadı ya. Seren'e rüzgar vermesek şöyle hafiften.
Yok alıyor her türlü. Benim araba yavaş amına koyayım o zaman da.
Oğlum burada araba bir sağa gidiyor bir sola gidiyor lan. Bıraktım direksiyonu, tamam mı?
<laughs> Onu mu test ediyorum Ferhat?
He, bir sağa gidiyor bir sola gidiyor bak. Şey, rüzgar sesini de kontrol et. Bir sağdan bir soldan geliyor. Motoru patlatmazsak iyi.
Yok be.
Ben
Abi birine tur bindireceğiz galiba.
Aha, bu kim? Pitteki.
Ben.
<chuckles> Aha, ben bitirdim galiba.
Hayır ya.
Yapma. Yapma. Yapma işte. <laughs>
Aa, yine sarı bayrak.
Ben çıkar.
Görüşürüz abi.
Oğlum burada olur mu o ya?
Oğlum yapmayacaktın yani. Hakkımda geçiyordum seninle güzel. Biliyordum orada geçeceğimi.
Hayır orada geçip dönemeyiz ki.
Dönerdik. Açıkta kalacaktım mecbur. <laughs> Girmiştim içine.
Ne oldu lan?
Hani ne zaman bitiyor lan bu?
Tamam bitti.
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 Aa.
Alsan olur şimdi.
Sıralama nereden?
Race over.
Sevdim ama iyiymiş ya. Transit.
Çok zevkli oğlum. <laughs>
Aha.
Keyfi var.
Oh, harbiden efsaneymiş ya.
Yaşar. O kimdi lan? Al işte.
Serhat.
Hayda. Gözlem karardı abi benim.
Aa, bitti.
Ne oluyor?
Ha, uykum geldi.